Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yirmi dört Mayıs'ta yapılmış olan T Y T coğrafya sorularına birlikte bakacağız. Hazırsanız ilk sorumuza hemen başlayalım. Altıncı sorumuz. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Dilerseniz seçenekleri birlikte inceleyelim. A. yirmi bir Haziran'da en uzun gündüz iki numaralı alanda yaşanır. yirmi bir Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yaz, Güney Yarımküre'de kış mevsimi yaşanır. Dolayısıyla en uzun gündüz iki numaralı alanda yaşanmaktadır. Bu seçeneğimiz doğru. B. yirmi bir Aralık'ta üç numaralı alanda cisimlerin gölge boyu dört numaralı alandaki cisimlerin gölge boyundan uzundur. Evet, yirmi bir Aralık'ta üç numarada bu kez kış mevsimi yaşandığı için gölge boyu daha uzun olmak zorundadır. C. yirmi bir Haziran'da en kısa gece bir numaralı alanda yaşanır. yirmi bir Haziran'da en kısa gece bir numaralı alanda yaşanmaz arkadaşlar. Çünkü bir numaralı alan ekvator üzerinde yer almaktadır. Aydınlanma dairesi ekvatoru yıl boyunca iki eşit parçaya böldüğü için gece gündüz süresi yıl boyunca eşittir. Biz buna coğrafyada ekinoks diyoruz. Sorumuzun cevabı C olacak. Yedinci sorumuz. Bu özelliklerden hangilerine sahip ülkelerde doğal nüfus artış hızına bağlı olarak nüfusun ikiye katlama süresi daha kısa olması beklenir? Gelişmiş ülkelerde nüfusu ikiye katlama süresi oldukça uzundur. Örneğin İngiltere yüz yılda bir nüfusunu ikiye katlarken geri kalmış ülkeler, ülkelerde bu durum daha kısa sürede gerçekleşir. Örneğin Mısır yirmi iki yılda bir nüfusunu ikiye katlamaktadır. Bu soruda biz geri kalmış ülkeye ait bir özellik bulmaya çalışacağız. Nitelikli iş gücünün fazla olduğu söyleyemeyiz. Bu gelişmiş ülkeye ait bir özelliktir. Ortanca yaşın büyük olması yine gelişmiş ülkeye ait bir özelliktir. İnsani gelişim endeksinin düşük olduğu. Ne demek istiyoruz? Yani okuma, yazma, kişi başına düşen milli gelirin az olması. Evet, bu geri kalmış bir ülkeye ait özelliktir. Beyin göçü verme oranının yüksek olduğu. Evet, geri kalmış ülkeler beyin göçü verirler. Gelişmiş ülkeler beyin göçü alırlar. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacak.
Selçuk, Dikili, Menemen ve Silifke deltalarında araştırma yapan bir toprak bilimci, bu deltalarda yaygın olarak görülen alüvyon topraklarda yıkanma, birikme ve ayrışma katmanlarının bulunmadığını gözlemlemiştir. Bu durumun ortaya çıkmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Akarsuların taşıdığı alüvyonları denize yakın bir yerde biriktirmesi sonucunda oluşan verimli ovalara biz delta adını veriyoruz. Eğer bu delta ovasında yıkanma, birikme, ayrışma katmanları bulunmuyorsa demek ki sürekli yenileniyor. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacak. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'de yükseltinin iklim elemanlarına etkisiyle açıklanamaz? A. Toros Dağları'nın güney yamacında orman üst sınırı kuzey yamaçlarına göre daha yüksek olması. Bu durumun temel nedeni bakıdır. Biliyorsunuz Toroslar'da özellikle güney yamaçlarda kalıcı kar sınırı, orman üst sınırı daha yüksektir. Bu durumun temel sebebi güneşe dönük olan yamaçlar olmasıdır. Biz bunu bakıyla ifade ederiz. Kuzey yamaçlarda orman üst sınırı, kalıcı kar sınırı, yerleşme üst sınırı daha düşüktür. Bu durumun ortaya çıkmasının temel nedeni bakıdır. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacak. Genel olarak bölge sınırları oluşturulurken ilk önce dikkate alınan yüzey şekilleri, iklim özellikleri ve bitki örtüsü gibi fiziki coğrafya özellikleridir. Buna göre Türkiye'de iklim tiplerine göre bölgeler oluşturulacak olsa aşağıdakilerden hangisi farklı bir iklim bölgesinde yer alır? A. Trabzon, B. Mersin, C. Antalya, D. Muğla, E. İzmir. Bu saydığımız iller yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı geçen Akdeniz iklim bölgesinde yer alırken, Trabzon, Karadeniz'e kıyısı olan, her mevsim yağışlı, bulutluluğun yüksek olduğu bir iklim içerisinde yer alır. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacak.